Allah Subhanahu ve Teala'nın bana nasip etmiş olduğu kadar sizlere tövbeden, tövbeye dair ahkamdan bahsetmek istiyorum. Kardeşlerim, tövbe dönmek demektir. Bir şeyden dönmek tövbe demektir lügat ciheti itibariyle. İstilah ciheti itibariyle kardeşlerim, kişinin günahtan Allah'a dönmesine tövbe diyoruz. İstiğfar ise kişinin işlemiş olduğu günahtan dolayı Allah Subhanahu ve Teala'dan bağışlanmayı istemesidir, dilemesidir. İstiğfar genel mana itibariyle tevbenin içerisinde yer alır. Yani tevbenin şartlarından bir tanesi Allah Subhanahu ve Teala'dan bağışlanmayı dilemektir. Ancak bizler Kur'an naslarında olsun, sünnet naslarında olsun bazen tevbe ile istiğfarı bazen ayrı ayrı kullanılmış olduklarını görüyoruz. Tevbe ve istiğfar yan yana gelmiş olduklarında neyi söyleyeceğiz? Kardeşlerim, tevbe Allah'a karşı işlenen günahlardan Allah'a yönelmek, günahları terk ederek Allah'a dönmektir. Dönmüş olduktan sonra Allah Subhanahu ve Teala'dan bağışlanmayı istemek, affolunmayı istemek de o da istiğfardır. Allah Subhanahu ve Teala bizlere kardeşlerim tevbeyi ve istiğfarı hüküm ciheti itibariyle ne kıldı? Farz-ı ayn. Tevbe farz-ı ayn'dır. Zamanı yoktur, derhaldir. Tevbenin zamanı diye bir şey yok kardeşlerim. Her an tevbe makamıdır. Her an tevbe zamanıdır. Çünkü hatasız, kusursuz, günahsız bir anımız, gafletsiz bir anımız geçmiyor. Hatasız, kusursuz, gafletsiz bir anımız neredeyse yok gibi. O sebepten dolayı tevbe etmek kardeşlerim her daim bizler için gerekli olan şeydir. <clears throat> Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de bu gerçeğe binaen bizlere kardeşlerim Tirmizi'nin Enes radıyallahu anh'tan rivayet etmiş olduğu hadiste Kullu beni Adem'e hattâun ve hayrul hattâine tevvâbun buyurmuştur. Bütün Ademoğlu hatakardır, günahkardır. Hatakarların, günahkarların en hayırlısı ise tevvabun, bundan tevbe edenlerdir. Bundan Allah Subhanahu ve Teala'ya yönelenlerdir kardeşlerim. Burasını iyi bilmemiz gerekiyor. Kullu beni Adem'e hattaun. Her Ademoğlu, her insan hatakardır. Ama azdır ama çoktur. İnsanda mutlaka vardır. Allah Subhanahu ve Teala bizleri kardeşlerim Adem'den, Adem'i ise topraktan yarattı.
Topraktan yarattı. Bizler bu cihet itibariyle zayıfız. Bizler bu cihet itibariyle kardeşlerim hatadan uzak yaratılmış kulları değiliz. Bakın melekler bundan uzak yaratıldı. Allah Subhanahu ve Teala bizlere nefis verdi. Nefis her daim kötülüğü emrediyor. Her daim Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı isyanı körüklüyor. Bu sebepten dolayı bizler emrolunmuş olduğumuz gibi bazen hareket edemeyebiliyoruz. Emrolunduğumuz şey dışında hareket etmiş olduğumuzda hayırlılardan olmak da var. Çünkü bizim fıtratımızda, bizim alt formatımızda ne var kardeşlerim? İsyan var. Çünkü nefis var bizde. Nefis bu noktada bize galebe çalmış olduğunda bizler hataya, günaha, isyana düşebiliyoruz. Ama bunu telafi etme yöntemi nedir kardeşlerim? Bunu telafi etme yöntemi tevbe etmektir. O sebepten dolayı kişi Allah ile ilişkisinde şuna bakacak. Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı bir günah, bir kusur, bir kabahat işlemiş olduğunda tevbesine bakacak. Tevbesinde samimi olmaya bakacak. Böylece kendini affettirir, iyilerden olur. Hayatın sosyalitesi içerisinde insan ilişkilerinde de böyledir kardeşlerim. Kullu beni Adem'e hattâun. Her insan hatakardır dedi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbine karşı hatakar olan insan kardeşlerine karşı hatasız mı olacak? Değil. Hata yapabiliriz. Birbirimize karşı kardeşlerim bazen anlamadan, bazen sehven, bazen başka türlü hata işleyebiliriz. Ancak bu hatanın sonucunda bu hatayı nasıl telafi ediyoruz ona bakmamız gerekiyor. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala kişi hata işlemiş olduktan sonra tevbesine bakıyorsa biz de bize işlenen hataya yönelik olaraktan neye bakacağız? Nasıl telafi edildiğine bakacağız. Çünkü hatasızlığa bakarsak hiçbirimiz hatasız değiliz. Hatasız insan yöremizde yanımızda hatasız insan ararsak kardeşlerim öyle bir şey yok. Hata yapabiliriz. Hayırlı insanlar hatalarını telafi edenlerdir. Hadis-i şerifte bizlere buyurulmuş olduğu gibi. Dedik ki kardeşlerim her insan hata yapar. Bu sebepten dolayı Allah Subhanahu ve Teala bizlere şöyle buyuruyor kardeşlerim. Tubu ilallahi cemi'a. Hepiniz Allah'a tevbe edin.
Eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun. Ey iman edenler, hepiniz Allah'a tevbe edin, umulur ki felah bulursunuz. Bakın, cemi'a dedi, hepiniz dedi. Niçin böyle kardeşlerim? Kullu beni Adem'e hatta'un. İlişkilendirdiğimiz zaman bakın ayet ortada, ayeti hadis-i şerif nasıl açtı? Çünkü her insan hata işliyor. Tubu ilallahi cemi'a. Hepiniz Allah'a istiğfar edin. Eyyuhel mu'minun. Ey iman edenler. Yani iman edenlerde günahsızlık aramayacağız. İman edenlerde ne arayacağız kardeşlerim? Tevbe arayacağız, samimiyet arayacağız, ihlas arayacağız, Allah'a yöneliş arayacağız, takva arayacağız. Yoksa hatasızlık ararsak kardeşlerim elimiz boş kalır. Hatasız insan bu nokta itibariyle yok gibidir, yoktur kardeşlerim. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve selleme de kardeşlerim hepimiz ayet-i kerimeyi biliyoruz. Fesebbih bihamdi rabbike vestagfirhu. Fesebbih bihamdik. Rabbini hamd ile tesbih et. Vestagfirhu. Ondan bağışlanma dile. İnnehu kâne tevvâba. Muhakkak ki Allah tevvaptır. Tevbeleri çok kabul edendir. Bakın bu hitap kime geldi? Nebi sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allah subhanahu ve teala Rabbini tesbih et, zikret dedi. Ve ondan bağışlanma dile dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem için böyle olan bir buyruk, varın siz düşünün bizler için nasıl olacaktır? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a yöneliyordu, iltica ediyordu, tevbe ediyordu, istiğfar ediyordu ve bizler nasıl onun izini takip etmekle mükellef olan insanlar olarak tevbemizi yapacağız? Nasıl, ne kadar yapmamız gerekir? Bir düşünün. O sebepten dolayı kardeşlerim, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de bizlere Müslim hadisi şerifidir kardeşlerim, şöyle buyurmaktadır. Ya eyyühen nas tubu ilallahi ve estağfiruhu. Ey insanlar, Allah'a tevbe edin ve Allah'tan bağışlanma dileyin. Fe inni etubu ilallahi ve estağfiruhu kulle yevmin mi'ate marra. Çünkü ben her gün Allah'a tevbe ediyor ve Allah'tan bağışlanma diliyorum. Kaç sefer kardeşlerim? Yüz sefer. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte bizlere her gün yüz defa Rabbine iltica etmiş olduğunu, Rabbinden istiğfar etmiş olduğunu, Rabbine tevbe etmiş olduğunu söylemekte. Peki kardeşlerim, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ismet sıfatına haiz olan bir insan. İsmetin ne olduğunu biliyoruz.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim şirkten, küfürden, isyandan, nisyandan uzak bir insan. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem haram işlemekten korunmuş olan bir insan. Bu itibarla bizler kardeşlerim şunu bilmemiz gerekiyor. Biz Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kıyasla ne kadar tevbe etmemiz gerekir? Allah'a nasıl iltica etmemiz gerekir? Burasını iyi anlamamız gerekiyor kardeşlerim. Gerçekten şu asır fesat asrıdır. Bu asır kardeşlerim gerçekten isyanın, haramların, şirkin ve küfrün kardeşlerim zirve yaptığı, tepe yapmış olduğu bir zamandır. Bu zamanda tevbe ve istiğfarı çokça yapmamız kardeşlerim bizler için önemlidir. Bizlerin kurtuluşu tevbe ve istiğfar ile Allah Tebareke ve Teala'ya yönlenmekten geçmektedir. Bir daha söylüyorum, ne zaman tevbe edeceğiz? Hemen tevbe edeceğiz kardeşlerim. Ne kadar tevbe edeceğiz? Çokça kardeşlerim. Sayıya gelmeyecek cihette bunu yapmamız gerekir. Sayıyı terk edip sürekli Rabbimiz Subhanahu ve Teala'dan bağışlanma dilememiz gerekmektedir.